Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Soruyu önce hissedelim. Ne diyor? Adanın kumbarasında başlangıçta bir miktar para vardır. O zaman adanın başlangıçta A lira parası olsun. Başlangıçta bu olsun ki Ada her ay kumbarasına bir miktar para attıktan sonra kumbaradaki para miktarı önceki miktarın 3 katı olmaktadır. Yani bir ay sonunda bu para 3 katına çıkıyormuş. İkinci ayda diğer 3 katına, üçüncü ayda yine 3 katına, nokta nokta kaç ay geçtiğini bilmediğim için bu kadar ayda yine 3 katına diyeceğim. Buna göre x'inci ayda, demek ki x'inci ayda yani x ay geçince x'inci ay demek x tane burada 3 var demek. Yani x kere 3 katına çıkmıştır. Bu kime eşitmiş? Son olarak 3 üzeri x artı 4'e. Burada x tane 3 olduğuna göre a çarpı 3 üzeri x kime eşittir? 3 üzeri x artı 4'e. A çarpı 3 üzeri x kime eşittir? 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 4'e. Bu 3 üzeri x, 3 üzeri x'i götürürse a kime eşit olur? 3 üzeri 4'e. 3 üzeri 4 de kime eşittir? 81'e. Demek ki Adana'nın ilk başta kumbarasında başlangıçta 81 TL para vardır. Bu kolay soruyu umarım hissettiniz. Diğer sorumuza geçelim. Bu soruda da önemli olan soruyu hissetmek, yani anlayabilmek ve burada bir de ondalıklı kesirlerle aranız iyi mi iyi değil mi onu ölçmeye kalkmışlar. Bakın bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı P. Bakın, kriz geçirme olasılığı P. Kandaki kolesterol miktarı C. Kolesterol C ile gösteriliyormuş. Kandaki lipoprotein miktarı H olmak üzere olarak modellenmiştir. Yani kalp krizi geçirme olasılığı bu şekilde modellenmiştir. Yani 1.36 çarpı ln C bölü H eksi 1.19. Kolesterol miktarı 420, yani C 420'ymiş. Lipoprotein miktarı yani H 140 imiş. Bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı nedir? Yani bize kimi soruyor? P'yi soruyor. Hemen götürüp yerlerine yazacağız. Başka da bir fonksiyonu yok. 1,36 çarpı ln C'yi ben kaç bulmuştum? 420 bölü H'ı da ne bulduk? 140 eksi 1.19. Tekrar düzenleyelim burayı.
P eşittir 1,36 çarpı 420'yi 140'a bölerseniz ln 3 eksi 1,19. Ln 3'ü de bize 1,1 alın demişler. P eşittir 1,36 çarpı 1,1 eksi 1,19. Eğer ben bunları açarsam şu şekilde 1,36'yı ben 136 bölü 100 çarpı 11 bölü 10 eksi 119 bölü 100 şeklinde yazıp burayı da 10 ile çarparsam paydalarını eşitlemiş olurum. Çarpalım. 136 ile 11'i çarparsanız 1496 bulursunuz bölü 1000. Eksi şurayı çarparsanız 1190 bulursunuz bölü 1000. Eğer siz 1496'dan 1190'ı çıkartırsanız 306 bulursunuz bölü 1000. 1 0 gitti, 1 virgül kaydınız. 1 0 gitti, bir tane kaydınız, bir tane gitti, bir tane kaydırdınız. Yani sonuç 0,306. Cevap nerede? Adana'da. Bu adamın kalp krizi geçirme olasılığı 0 tam binde 306'dır. Umarım hissetmişsinizdir. Geçtik diğer soruya. Yine hissedilmesi kolay bir soru. Çok kolay hem de ama baktığın zaman garip bir soruya benziyor. Gerçek hayatta logaritma çok büyük ve çok küçük sayıların daha rahat anlaşılabilmesi için kullanılmaktadır. Tamam, burada yıldızları vermiş. Bütün yıldızların aynı uzaklıkta olduğu varsayıldığındaki parlaklığa mutlak parlaklık denir. Mutlak parlaklıkla ilgili bir şey yapacağız. A. Görülebilir parlaklığı. D. Yıldızın uzaklığının parsek cinsinden değerini ve mutlak parlaklığı göstermek üzere. Mutlak parlaklık nasıl gösteriliyormuş? Mutlak parlaklık B eşittir A artı 5 eksi 5 çarpı logaritma D şeklinde. 16 parsek. 16 parsek yani D kim arkadaşlar? 16'dır. Uzaklıktaki bir yıldızın görülebilir parlaklığı 3.04. Görülebilir parlaklık. Yani A dediğim şey A olduğuna göre mutlak parlaklık nedir? Yani bize B'yi soruyor. O zaman bunları götürüp burada yerine yazalım. Yazalım. B eşittir, B eşittir. A yerine ne yazacağım? 3,04 artı 5 eksi 5 çarpı logaritma D. Logaritma D dediğimiz şey ne arkadaşlar? 16.
Buradan düzenleyelim. B eşittir 8,04 eksi 5 çarpı şunu ben nasıl yazabilirim? Şu 2 üzeri 4, bu 4 başa geçer. 4 çarpı logaritma 2. B eşittir 8,04 eksi 20 çarpı 20 çarpı logaritma 2. Logaritma 2 ile ne alın diyor? 0,301 alın diyor. Peki eğer siz bu işlemleri düzenlerseniz 8,04'ten şu adamı çıkartırsanız 2,02 bulursunuz. Cevap Edirne. Şuraya hemen çarparsanız şuradan 0 gider. Burası 3,01 olur. Bunu da 2 ile çarparsanız 6,02, 8,04'ten 6,02'yi çıkartırsanız 2,02 bulursunuz. Geçtik bu soruyu da. Dediğim gibi bu soruda ne yaptık biz? Şuraları okuduk ve okuduğumuzu götürüp yerine yazınca sorunun sonucuna ulaştık. Geçtik burayı da. 12. sorudayız. Yine çok güzel bir soru. Yine hissetme sorusu. Yarılanma ömrü K. Bakın yarılanma ömrü K olan A gramlık bir radyoaktif madde bozunduğunda T yıl sonra bu şekilde kalmaktadır. Buna göre yarılanma ömrü 5 yani K5 iken 8 gram maddeden 10 yıl sonra kaç gram kalmıştır? Bakın A ne olacak o zaman? A neydi? A gramlık dediği için A'yı kaç vermiş? 48. Bunları götürüp yerlerine yazacağız. T'yi de kaç vermiş? T'yi de kaç vermiş? 10 yıl sonra. T'yi de 10 vermiş. Burada götürüp yerlerine yazalım. B eşittir. Kalan eşittir. A'yı 48 buldum. 1 bölü 2 üzeri T dediğim şey 10. K dediğim şey 5. Buradan B eşittir 48 çarpı bununla bu sadeleşir 2. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'tür. Eğer 48'i 4'e bölersek kaç buluruz? 12. 12 gram kalmıştır. 8 gram olan radyoaktif madde 12 gram kalmıştır. Umarım bu soruyu da hissetmişsinizdir. Yine çok güzel bir sorudayız. Yine çok güzel bir sorudayız. Soruyu yine hissetmemiz lazım. Hissedelim. Ne diyor? Sulu çözeltilerin asitik, bazik ya da nötr olduğunu belirlemek için pH değerine bakılır. 25 derece santigrat derecede çözeltinin pH'i 7'den küçük ise asidik, pH'i 7 ise nötr, pH'i 7'den büyük ise baziktir. Bir çözeltinin pH değeri pH Eşittir. Eksi logaritma H artı iyonuyla ne yapılıyormuş? Hesaplanıyormuş. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin H artı değerleri verilmiştir. İşte bu tablodaki değerler bunlar. Tabloda verilen maddelerin pH değerlerine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce gelin biz bunların pH'ını bulalım. Çünkü biz pH'a göre bazik mi, nötr mü, asidik mi diyeceğiz. Hemen buraya yazalım. Logaritma eksi logaritma H artıyı kaç vermiş? 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 3. Eksi 3 başa gelir. Logaritma 10 tabanında 11'e eşittir. O zaman buradan 3 gelir. Demek ki elma suyu 3. Aynı işlemleri bunun için yapacaksınız. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 2. Buradan 2 bulunur. Aynı şekilde buradan 7 bulunur. Buradan 6 bulunur. Buradan 4 bulunur. Buradan 9 bulunur. Buradan 12 bulunur. Buradan da 8 bulunur. Hemen bakalım. Bulaşık deterjanı 8. Bakın pH eğer 7'den küçükse asit, pH eğer 7 ise nötr, pH eğer 7'den büyük ise bazik. O zaman bu 7'den büyük bazik. Hemen yazdık. Bu şuraya yazalım bazik. Çamaşır suyu 12 bazik. Karbonat 9 bazik. Gazlı içecek 4 asidik. Süt 6 asidik. Saf su tam 7. Burası 7. 7 saf su nötr. Limon suyu 2 olduğu için asit. Elma suyu 3 olduğu için asit. Bulaşık deterjanı ve çamaşır suyu baziktir. Bulaşık deterjanı ve çamaşır suyu baziktir. Doğru. Elma suyunun pH değeri limon suyunun pH değerinden daha büyüktür. Elmanınki 3, limonunki 2. Evet, elmanınki daha büyüktür. Doğru. Saf su nötrdür. Evet, nötrdür. Doğru. Süt ve limon suyu baziktir. Süt ve limon suyu bazik değil. Bakın limon suyu asidik, süt asidik. Dik demiş, yanlış demiş. Çamaşır suyunun pH değeri en büyüktür. Çamaşır suyu gördüğünüz gibi en 12 olduğu için buradaki sayıların içinde en büyüğüdür. Bu da doğrudur. Umarım hissetmişsinizdir ve aynı zamanda neyi hissettirdim? Size kimya dersini hissettirdim. Bu disiplinler arası bir çalışma oldu. Sayısalcılar bu soruyu rahat hissetmişlerdir. TM'ciler de asidik, bazik, nötrün olduğunu umarım hissetmişlerdir. Geçtik bu soruyu da.
Çok güzel bir sorudayız yine. Hissetmesi kolay bir soru. Hemen soruyu hissedelim. Radyoaktif bir madde olan karbon 14 adı verilen atomlar bir canlının ölümünden sonra düzenli olarak bozunarak karbon 12 atomuna dönüşürler. Canlı örneğine göre bir fosildeki karbon 14 oranı, bakın 14 oranı diyor. A olan, yani şu oranı A olan fosilin yaşı bu işlem ile modellenmektedir. Bu denklem ile modellenmektedir. Canlı örneğine göre %80 oranında karbon 14 içeren bir fosil yaklaşık olarak kaç yaşındadır? Yani bize y'yi soruyor. Bakın buradaki %80 dediği şey A sayısıdır. A sayısıdır. Yani oran %80 oranında. O zaman A yerine ben %80'i yazıp şu işlemleri yaparsam sonuca ulaşırım. Bakın eksi 5 çarpı 5 5730 çarpı logaritma A yerine ben 80 bölü 100 yazacağım. Bölü logaritma 2. Burayı tekrar düzenleyelim. Eksi 5730 çarpı şu 0 şu 0'ı götürür. Parantez aç. Logaritma 8 eksi logaritma 10 bölü logaritma 2. Tekrar işlem yapalım. Eksi 5730 logaritma 8 logaritma 2 üzeri 3 yapar. Buradan logaritma 3 log 2 gelir. Eksi logaritma 10 1'e eşittir. Bölü logaritma 2. Logaritma 2'yi de 0, 3 alın demiş. Hemen alalım. Eksi 5730 çarpı 3 ile 0,3'ü çarparsanız 0,9 bulursunuz. Eksi 1 bölü logaritma 2 0, 3 alın demişti. Aldık. Eksi 5730 5730 çarpı 0,9'dan 1 çıkarsa eksi 0, 1 kalır. Eksi 0, 1'i 0 bölü 3'e bölersek eksi ile eksi artı olur. Şurası artı olur. Burası da 1 bölü 3 olur. Eğer 5730'u 3'e bölersek sonuç 1910 buluruz. Cevap Edirne. Umarım bu soruyu da hissetmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.